Allah belanı versin diyorsun.
Tabii var.
O günaydın olsun.
<laughs>
Anam.
Ben de öleceğim. Sıkıştım.
Tehlikenin kol gezdiği yerdeyiz abi.
Gelme gelme gelme. Ha gelme.
Birini aldım ben burada kaçarken.
Annem.
Bir tane keskin var elimde. İki tane pompalı mermisi var.
Ben de sadece Mahmut var.
Bu oyunu saydırmıyorum abi. Aha biri sıktı bana. Oo, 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 oo. Şu an çok kalabalık bir grup geliyor. Üstündeler.
Vallahi billahi on yirmi tane mermi var.
Karşıya geçiyorum. Geçemedim lan. Karşıya da geçemedim.
Lavuk uçarak buraya geliyor.
Düştü.
Altta bir herif var.
Uçarak size geldi.
Aha sopa buldum. Aha skorpiyon buldum.
Bitti mermi. Boku yedik. Ver lan mermi.
Benim tepemde lan biri.
Hmm.
Altta.
Aa şurada kayma şeysi mi var? Kaymam lazım benim üç yüz metre. İleri geri yapayım burada.
Biri daha geldi.
Aha uçuyor. Sağda.
Vallahi kaçtım.
Yakalayamadım. Ben herifi yakalamanın peşindeyim.
Abi kaçmam lazımdı.
Gitti gitti uçtu.
Aa senin kaçtığın adamları buldum abi. Onur abi dön saldıralım bunlara.
Ha. Abi mermi yok. Saldırmasına saldırayım da.
Vurdum.
Ne yapacağım? Roketimi atacağım adama.
Geberteceğim lavuğu. Kaçtı.
Nerede?
Geliyorum abi.
İçeride mi?
Hı.
İçeride içeride. Kaçtı lavuk. Bayağı vurdum kaçtı.
Mermi bulursam dalacağım.
Düşürdüm onu. Düşürdüm onu yine. Önünde.
Helal abi.
Ha, pompik buldum. Hadi gidelim.
Aa burada biri var. Tepeden sıkıyor ama.
Tamam o da gitti. O da gitti. O da gitti. O da gitti. Çok az canı var.
Ay
Kaçtı geriye.
Değil değil. Tepede abi bir tane lavuk vardı.
Tamam kaçtı geriye. Onu takip ediyorum ben. Merak etme. Bir adım geri attı o.
ayak izi, ayak izi bende. Şarjör yeniliyorum. Burada ayak izi.
Kaçıyor şu an. Roketle kaçıyor. Kaçtı
Ne tarafa gitti?
Roketi var onun hep.
yukarıya çıktı yine. Şuraya çıktı yine.
Daldım.
Roketin varsa dal. Onu aşağı indirirseniz ben aşağıdan vururum onu.
Ha burada kahpe.
Yukarı kaçtı dedim ya.
Bayağı vurdum indi.
Düştü.
Tamam. O zaman şu altını bana göster de kırayım artık.
Şurada şurada gel. Bak burada gel.
Sanki aşağıda biri...
Gel gel gel.
Aa burada biri daha varmış.
Gel bu. Gel gel.
İnanmıyorum.
Erdal gel geri bak burada.
Oraya abi çıkamıyorum ki. Ha aşağıda mı?
Gel gel burada burada. Ha bak bu. Ha bu bu. Önümdeki. Gel.
Tamam.
Aa.
Bunlardan sağda solda var bak.
Aa şurada, şurada da var evet.
Ha, kır bu beş tane zaten. beş tane kırdım mı bitiyor.
Ama ben de bas
Adam, adam geldi. Onun botlar geldi.
Geleyim mi? Bot mu?
dört tane.
Tamam. Al, al o zaman sen, ben eylemiyorum. Şunları görevi yapayım.
yirmi dokuz tane mermi var.
O zaman dur geleyim.
Bir daha gitti. Düş lan. Allah belanı vermesin senin.
Bir de burada şeyler suyun kenarında hep.
bakayım.
O kırman gereken zımbırtılar.
Ha.
Suya girdiğin zaman hızlı kırabiliyorsun. Bak burada bir tane var. Orada loot yok ha.
Akçelere vurabilirsin ha bunda. Sayıyor. Bak sağdaki şeye vurursan kır, sayıyor. Bak sa ha yaptı mı?
Ha yaptım, yaptım galiba ben onu.
Nereye gideceğiz?
Toplanalım bakalım.
Aynen. Bence loot yapalım, mermi yok.
Bu adamlar neredeydi?
Onlar arkada kaldı.
Bak şurada şey pot var.
İn buraya, buraya insin. Güzelce lootlayalım. Şu önümüzü de lootlayabiliriz bak.
Alın. Arabayı bırakayım size ben.
Önümüzü de lootlayabiliriz.
Ha şuraya gidelim, yükleyelim o zaman bak şurayı.
Hadi yürü buraya Hamza. Sağlı sağlı.
Bana götün götün çarpabilirsin.
Vur bir tane.
Oh.
Fıçılar var. Kırmak isteyen varsa şurada fıçılar var.
Kırarız.
Şeyi kırsam mı acaba ben ya? Hava tahminini açsam mı ki? Dur ben şu hava tahminini açayım. Ama mermi sarf etmeyeyim ya. ya. Şu an.
Trambolin atayım şuraya.
Aa şeyler geldi buraya. Çapulcular geldi.
Bence ses yapma.
Tamam hadi hadi sıkmıyorum.
Bir de içeride de var variller.
Ah be bilemedim.
Aa adam var lan burada.
Bot o bot.
Şeye gidelim. Gelin şuraya. Neydi lan buranın ismi? Bak atıyorum trambolin. Gençler.
Şokun.
Shogun'a, Shogun'a gidelim. Hemen burada sandıklar var.
Biri daha geldi.
Bunları açabiliriz. Oh tamam, ben istediğim silahı buldum.
Zayiat mavi.
Tamam, kitimi de buldum.
Lan mermi yok, ağzına tüküreyim ya.
yetmiş dokuz tane var ya, yeter, iki tane adamı öldürürüz kesin.
on üç tane var bende. Bir de gel. Neredesin?
Tamam, Shogun'dan hallederiz şimdi o işi
Yani
Gel.
ama ha, alan, alan önümüze kalacak.
Gel. Keskin nişancı var almak istersen.
Buraya bir tık soymuşlar gibi.
Hatta şu aşağıda bir loot varmış, onu alayım ben.
Şu an madalyon sarı işaretli ha. Görüyorsunuz değil mi arkadaşları?
Yo, bizde gözükmüyor bile.
altı yüz metre var lan aramızda.
Aa bak burada adamlar.
Bir daha bak, şunlar işine yarar mı?
Ne o? Yo, var bende.
Gelmek istiyor musun?
Pıtırık var.
Nereye?
Ben size doğru geliyorum.
Onur'un yanına.
Ayda bak şülüp var.
Benim keyfim çok <laughs> iyiydi ya.
Bir daha şülüp var orada.
Aha trambolin buldum.
Ne var?
Şülüp şülüp.
Çürük mü?
Ha, kırınca patlayan şey var ya. Şülüp.
Sağlam gelmiş zaten.
Adam geldi.
Biz de geliyoruz. Buramın.
Bence şurayı falan alalım.
Oh.
Köprüyü tutturamadım.
Mükemmel bir atlayış. Tepeyi falan alalım.
Buramın onlar alandan içeri girecekler.
Aa, buradalar.
Çalı, çalıyı alın. Çalıyı alın, çalıyı.
Dağdalar.
Çalıyı alın. Evet, alandan içeri girecek onlar.
Çalı nerede?
Önümüzde işte direkt. Bak buradan sıçacağız şimdi.
Size bir kişi getiriyorum ha, haberiniz olsun. Manyağın önde gideni.
O sniper var.
Eyvah.
Bir tanesi düşecek. Çok fazlaydı şuradaki.
Sniper bakıyor.
O baksa da bir bok yapamaz
Arabayı da
Oo, vurdu beni.
o.
elli yedi biri.
O abi onlar düşecek daha. Onların çok az canı kaldı.
Bir tanesi beyaz.
Ben götü toplamak için şuraya yanaştım.
Mermim kalmadı.
Yok bende de elli tane.
Yok mu roket moket sopa bir şeyler?
Roket var abi. Rushlayak mı?
Arka arka geldi. Bir dakika arka geldi.
Arkadaki bot.
Bot mu? Alalım. Mermi alalım. Ben mermileri toparlıyorum. Arabayla dalalım oraya.
Abi arada kaldık ha.
Tamam.
Ne arası lan? Anasının gözündeyiz.
Arkadan da bir grup gelecek bak o şeyden şu.
Sür abi arabayı.
Gel atla abi. Atla. Atla dalıyoruz.
Dört, dörtlü mü?
Dalın. Dalın arkadaşlar. Dalın.
Sopaları çıkartın. Bir dakika turbonun dolmasını bekliyorum. Doldu.
Dörtlüyse beni de alın.
Çıktık artık Onur.
Burada kahpeler.
Hadi hadi yapıştır.
Sıkın. Oo, oha.
Gitti iki tanesi. İki tanesi gitti.
Birine çok sıktı.
Bir tanesi daha gitti.
Ah düştüm be. Abi bu kahpe düşürdü beni. Öldür onu.
Aynen.
Beni bitirmeye çalışıyor. Bot tut lan bizi.
Bota söyleyin tutsun.
Bot kimin?
Nerede bu?
Gel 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 yaklaş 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 yaklaş.
Bilmiyorum. Aşağı inmişti.
Kaçtı o. İki arkadaşı baygın onun. Hemen almamız lazım. Arkadaşlarını kaldıracak.
Birini ben düşürdüm.
Onur sen kaldır.
Beni de tutun beni de.
Birini ben düşürdüm.
Tamam gitti arkadaşlar da.
Bir tanesini aşağı atmıştım, ben gelirken vurdum ona, düştü o.
Can basıyorum. Ne oluyor lan?
Bak arkadaşını kaldırdı puştu ya.
Tamam gitti hepsi, gelin. Gelin hepsi gitti. Taşları da var bunların. Madalyonlar da var. Bize de oo silahlara bak. Abi böyle bir dünya yok burada bak. Güzelliklere bak.
Aman ya Rabbi.
İntikam nasıl alınırmış.
Ne oldu?
Diğerleri nerede?
Ha, hepsi öldü, hepsi öldü.
E, madalyon geliyor.
Dikkat et, dikkat et.
Altın altın taarruzlar var. Alın onları hemen. Ağlıyor adamlar şimdi, ağlıyor. <laughs>
E, kit yok ya.
Nasıl yok ya?
Gel gel al.
Gel gel al.
Al.
Tamam veriyor Onur.
Al. Al.
Bir dakika ben şöyle bir çıkayım, etrafa bakayım, baskın yemeyelim.
Yiyeceğiz bence.
Bak burada da kit var. Bak burada da kit var.
Tamam.
Tepedeyim ben de.
Benim kalkanım yok ama var mı orada kalkan?
Bende bir tane var ellilik.
Abi dörde biriz ya. Bir kişi kalmış ki.
Aa.
Hayır
Aynen öyle.
E tamam o da önümüzde.
iki kişi var diyor bende.
Dört kişiliyiz abi.
Ama arkadaşını kaldırabilir.
Dörde, dörde biriz.
Ha dörde bir doğru pardon.
Kaldıramaz kaldıramaz. Hepsi öldü burada arkadaşlarım.
Ha.
Rushlama.
Orada dört tane taç vardı, görmedin mi?
Abi al. Erdal abi. Şunu bas.
Mersi.
Nerede bu hıyarto şimdi?
Arada şurada.
Rastgele sıkıyorum.
Alanda kalın yeter. O alana girecek.
Ha burada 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 sağda.
Burada.
Aa burada.
Dediğim gibi işte orada bir yerde. Evet geliyor.
Uçurdum alana.
Helal sana helal.
Alıyorum.
Beyaza döndü gitti.
İşte bu.
Oldu.
İşte bu kadar abi ya.
İşte budur.
Hop kayarak geliyorum sizin yanınıza.
Bir dakika.
Vur bana, vurdur bana. <laughs>
Verdim hazırı.